Merhaba arkadaşlar, 27 Ekim Perşembe günlük güvenilir iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Manchester United kendi evinde Sheriff Tiraspol'u konuk ediyor. Manchester United'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Tottenham'ı 2-0 yenmiş, Omonia'yı 1-0 yenmeyi başarmış, Newcastle'la golsüz berabere kalmıştı Manchester United. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-1 önde bitirdi Everton karşılaşmasını 2-1, ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi Omonia karşılaşmasını 3-2 kazanmışlığını bilmişti Manchester United. Sheriff Tiraspol'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde bitirdi Baliti karşılaşmasını 2-1 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Real Sociedad'a evinde 2-0 kaybetmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 4-0 önde bitirdi Droçe karşılaşmasını 6-0 kazanmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi Real Sociedad'a 3-0 mağlup olmuş ve ilk yarı 1-0 önde bitirdi Dinamo Auto karşılaşmasında deplasmanda 1-0 Sheriff Tiraspol kazanmıştı. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Manchester United Sheriff Tiraspol karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde Lazio kendi evinde Midtjylland'ı konuk ediyor. Lazio'nun form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Udinese ile golsüz berabere kalmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Sturm Graz'la 2-2 berabere kalmıştı. Ve ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Spezia Calcio karşılaşmasını ise 4-0 evinde kazanmıştı Lazio. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Sturm Graz'la golsüz berabere kalmış. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Fiorentina karşılaşmasını ise deplasmanda Serie A'da 4-0 kazanmıştı Lazio. Midtjylland'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Horsens'i evinde 2-1 yenmişti ve ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi Feyenoord'la evinde 2-2 berabere kalmıştı Midtjylland. Deplasmanda ise ilk yarı 4-0 önde bitirdi. FA 2000 karşılaşmasını 6-0 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Aarhus'u 1-0 yenmiş. İlk yarı 1-1 berabere biten karşılaşmada ise Feyenoord'la Midtjylland 2-2 berabere kalmıştı deplasmanda. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Lazio Midtjylland karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde Zürih ile Bodo karşı karşıya geliyor. Zürih'in form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Young Boys'la ve Winterthur'la golsüz berabere kalmıştı. İlk yarıyı 4-0 mağlup bitirdi. PSV karşılaşmasını ise evinde 5-1 kaybetmişti Zürih. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Basel ile golsüz berabere kalmış. İlk yarı 3-0 mağlup bitirdi. PSV ise 5-0 yenilmişti Zürih. Bodo'nun form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Arsenal'e 1-0 mağlup olmuş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Sandefjord'u ise evinde 4-1 yenmişti Bodo. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 3-0 önde bitirdiği Vålerenga karşılaşmasını 6-0, ilk yarısı 1-1 biten Lillestrøm karşılaşmasını 4-1 kazanmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdiği deplasman Arsenal karşılaşmasında ise 3-0'lık mağlubiyetle ayrılmıştı Bodo. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Zürih Bodo karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Kazanma oranı yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. YouTube ana sayfadaki katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Sturm Graz kendi evinde Feyenoord'u konuk ediyor. Sturm Graz'ın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lazio ile 0-0 berabere kalmış. İlk yarı 2-1 önde bitirdiği Troll'ü 2-1 yenmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Wolfsberg karşılaşmasını evinde 3-2 kazanmıştı Sturm Graz. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Grazer karşılaşmasını 1-0 kazanmış. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Deplasman Lazio karşılaşmasından ise 2-2'lik beraberlik ayrılmıştı Avrupa Ligi'nde Sturm Graz. Feyenoord'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Midtjylland'da 2-2 berabere kalmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi Twente karşılaşmasını evinde 2-0 kazanmıştı Feyenoord. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Alkmaar'ı 3-1 yenmiş. Nijmegen'le 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarıyı 2-0 önde bitirdi. Deplasman Midtjylland karşılaşmasında ise 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı Feyenoord. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynayacak olan Sturm Graz Feyenoord karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde HJK ile Roma karşı karşıya geliyor. HJK'nın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi. Kups'a 1-0 mağlup olmuş. Ludogorets'te ise 1-1'lik skorla berabere kalmıştı Avrupa Ligi'nde HJK. İlk yarısı golsüz biten evindeki Inter Turku karşılaşmasını ise HJK 3-0 kazanmasını bilmişti. Deplasman form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Hakka'yı 1-0 yenmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Ludogorets karşılaşmasını ise 2-0 kaybetmişti HJK. Roma'nın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 beraberlikle tamamlanan karşılaşmalarda Lecce'yi 2-1 yenmiş, Real Betis'e 2-1 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Sampdoria karşılaşmasını 1-0 yenmiş. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Real Betis'te 1-1 berabere kalmıştı Roma. İlk yarısı 1-1 biten deplasman Inter Milan karşılaşmasını ise deplasmanda Serie A'da 2-1 kazanmıştı Roma.
Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan HJK Roma karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 2-0. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.